Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün sizlerle Excel'de tablo nasıl yapılır bunu göreceğiz. Şöyle iki tane örnek tablomuz var. Tablo 1, tablo 2 diye. Bu iki tablonun da Excel'de yapılımını göreceğiz. Öncelikle tablo 1'i yapalım arkadaşlar. Bir Excel'imizi açalım. Şimdi tablo 1'imizi açtıktan sonra tablo 1'imizde öncelikle bakmamız gereken kaç satır kaç sütun var bunu belirlememiz. Sonra ise içeriklerini dolduracağız arkadaşlar. Şimdi mesela sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane dikey sütun var. Satır olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hemen şimdi 8'de sütunumuz var. Bunları ilk tablo olarak şeyde bir öncelikle seçmemiz lazım Excel'de. 7'ye 8 diye hemen seçelim Excel'de. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 idi. 8 de aşağıya doğru. Şöyle 8 geldik mi? Yapmamız gereken bu saatten sonra içeriklerini ve genişliklerini ayarlamak. Öncelikle bunu seçtik. Buradan bir kare şeklini alalım arkadaşlar. Öncelikle kareyi aldık. Şöyle çalışırsak onu da görmüş oluruz tabloyu tam olarak. Hatta resmi biraz küçültelim. Resmimiz şurada kalsın. Tablomuzu biraz büyütelim. Bu aralıklarını, genişliklerini istediğimiz gibi ayarlayabiliriz. Bu bize kalmış. Ben sadece taslak olarak göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada ilk sütun, yani A sütunu burada tek olarak kalmış. Yalnız 1 ve 2. sütunu burada birleştirmiş. Bizim yapmamız gereken işlem şu en üst satır. Bunu burada birleştir ve şey var arkadaşlar. Şu birleştir ve ortala. Bunu yapıyoruz. Birleştir ortala diyoruz. Bunu birleştir ortala dedikten sonra diğerleri ise normal. Tamamen şey olarak. Bir de şu iki satırı birleştirmiş. Görüyorsunuz. Birleştir ve ortalamada iki tane işlem yapmış arkadaşlar. Birleştir ortalamamız burada. Birleştir ve ortala dediğimiz zaman tablonu bunu da birleştir ve ortala yapmış. Şimdi genişlik olarak biraz açalım. Şöyle komple seçtiğimiz zaman otomatik çekersek şu boştan 8 rakamların yazdığı yerden aşağı doğru çekersek otomatik olarak hepsi büyür. Genişler gördüğünüz gibi. Abi sadece 6 numara küçük kalsın diyersek de tek seçeriz. Tek 6'yı daraltabiliriz. Yani bu şekilde işlem yapabiliriz. Bunu geri alırım. Hepsi geniş kalsın. Şöyle kalsın pardon. Şimdi bir de eğer diğer tarafa doğru yani sütun olarak satır olarak genişletmek istersek tekrar A'dan seçiyoruz G'ye kadar. Çekiyoruz. Satırımız hepsi otomatik olarak büyüyor arkadaşlar. Şimdi tablonun içeriklerini de yazalım olmazsa buraya. Şunu ekrana sığdırayım ben şuradan küçülterek göreyim. Burada gördüğünüz gibi bölümler yazıyor.
Aslında bunları yazmaya gerek yok. Yani tablonun içeriği bu kadardı arkadaşlar. Rengi bulamak istersek, yani bunun renk tonlarını vermek istersek aynı renk tonunu da verebiliriz. Biraz benzer olur. Olsun. Seçiyoruz arkadaşlar bu şekilde. Bu şekilde. İçerikleri de biraz daha açık renk olmuş. Şurası hariç. Yani tablomuzun içerikleri, yapılış içeriği bu kadardı arkadaşlar. Gayet basit bir tablo yapımı. Eğer bunu Word'de yapmaya kalksak daha uzun sürüyor. Excel'de ise daha basit bir tablo yapımı. Görmüş olduğunuz gibi tablomuzu oluşturduk arkadaşlar. Tablomuz bu kadardı. Görmüş olduğunuz gibi aynı tablo. Birebir aynısı. Yani mesafe olarak yani aralıklarını kendimiz ayarlarız. Biz kabataslak yaptık. Açıp daraltabiliriz. Önemli değil. Yani bunun ölçüsü neyse bunu buradan ayarlayabiliriz. Örnek veriyorum. Bunun ölçüsü mesela 17 gösteriyor. Mesela bunu daraltabiliriz. 15 yapabiliriz. Bunu kendimize kalmış bir şey yani genişlikleri daraltmak. Tablo yapımı bu kadar da arkadaşlar. Basit bir işlemimiz. Gördüğünüz gibi hemen 2 dakikada oluşturduk. Öncelikle satır ve sütunları sayıyoruz. Sonra birleştirilmişleri belirliyoruz. Onun harici otomatik olarak geliyor zaten. Bu tablomuz bu kadardı. Bir de tablo 2'yi yapalım arkadaşlar. Şunu. Bu biraz teferruatlı gibi. Bunu biraz açmamız lazım. Büyüterek yapalım. Öncelikle şeyleri saymamız lazım arkadaşlar. Satır ve sütunları saymamız lazım dediğim gibi. Şimdi sütunları sayalım. Birinci sütun burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane sütunumuz var arkadaşlar. 10 sütun oldu. Satır olarak sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, 10'a 7 olarak ayarlayalım. Sayfa 2'ye gelelim. 10'a 7 olarak ayarlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 7 de aşağı çekiyoruz. Karemizi oluşturalım öncelikle. Şimdi ise fotoğrafımıza bakıp fotoğrafımızda nereler birleştirilmiş, yani tablomuzda nereler birleştirilmiş onları birleştirelim hep birlikte. Şu ekranımızı biraz büyütelim. Şimdilik kafi. Evet. Görmüş olduğunuz gibi ilk satır tamamen birleştirilmiş. Boydan boya birleştirilmiş. Birleştir burada arkadaşlar. Şöyle büyütelim. Görmüş olduğunuz gibi birleştir. Küçültünce sade simgesi kalıyor. Birleştir ve ortalanın. Birleştirdik. Sütunumuzu da birleştirelim. Sütunumuzu da birleştirdik. Şimdi ikinci satıra bakalım. İkinci satırda hiç birleştirilen yok gördüğünüz gibi. Hiç birleştirilen yok ikinci satırda. Üçüncü satıra bakalım arkadaşlar. Üçüncü satırda da ders 1, ders 2, ders 3, ders 4 birleştirilmiş. Yalnız 1, 2, 3'ten sonra başlamış. İlk iki satırı boş bırakılmış. Gördüğünüz gibi günler. Hatta şuraya şey olarak yazalım. Pazartesi. Ki kafamız karışmasın. Salı.
Çarşamba. Arkadaşlar şöyle çekersek muhtemelen otomatik günleri kendi oluşturur. Perşembe, cuma gördüğünüz gibi otomatik günleri kendi oluşturuldu. Bu da bilginiz olsun. Pazartesi salı yazarsak otomatik olarak çeker arkadaşlar. Evet, bir de ders 1, birinci ders, ikinci ders diye gitmiş arkadaşlar. Şuradan itibaren gitmiş. Biz de yazalım birinci ders, ikinci ders diye. Üçüncü ders. Ders. Altıncı ders. Yedinci ders. Sekizinci ders. Evet. Şimdi daha net anlarız. Evet, birinci ders, ikinci ders, 3 ve dördüncü dersler birleştirilmiş pazartesi gününde arkadaşlar. Bunları birleştirelim. Ders 5 ve 6 da birleştirilmiş. İsterseniz şurasını biraz yaklaştırayım diyeceğim. Şuradan şöyle yaklaştırdık. Bu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi burada 5 ve 6. ders birleştirilmiş arkadaşlar. İlk pazartesi gününde 5 ve 6 birleştirilmiş. 7 ve 8. ders boş. Hemen salı gününe geçelim. Salı gününde 1 ve 2. ders birleştirilmiş. Salı gününde 1 ve 2 birleştirilmiş. 3, 4 birleştirilmiş. Salı gününde 3, 4. 5. ders boş. 6, 7 birleştirilmiş. Yani boş derken tek satır yani. 8. ders tek zaten. Çarşamba gününe bakalım. 1 ve 2 tekrar aynı şekil. 1 ve 2. Salı gününde olduğu gibi 3, 4. Evet. Diğer 6, 7 ve 8 olarak burada birleştirilmiş şöyle. Yabancı dil tek 6, 7, 8 olarak birleştirilmiş. Evet, bu şekilde birleştirelim arkadaşlar. Perşembe gününde 1, 2 tek ders. İkinci dersten sonra komple birleştirilmiş. Cuma günü ise kaçıncı derse kadar? 6. derse kadar birleştirilmiş Cuma günü. 7 ve 8 ayrıyeten birleştirilmiş. Evet arkadaşlar, tablomuz şu an tamamlandı. Tablomuzu bir açalım. Biraz genişletelim arkadaşlar şeylerimizi. Satır ve sütunlarımızı. Öncelikle satırlarımızı genişletelim. Bu kadar yeter. Şimdi de sütunları genişletelim. Ne kadar istersek genişletebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tablomuz bu kadardı.
Diğer tablomuza bakarak karşılaştırma yapalım isterseniz. Evet arkadaşlar. Diğer tablomuzla birebir aynı sayılır. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona erdi. Sorusu olan varsa videonun altına yorum yapabilir. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Başka bir isteği olan olursa Excel, Word üzerinden veya PowerPoint bu tarz işlemler üzerinden yardıma ihtiyacı olan varsa yardımcı olurum arkadaşlar. Şimdilik videomuzu burada sonlandıracağız. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.